Evet arkadaşlar. Ee, bu önceki bölümün devamı, hızlıca videoyu başlatıyorum. İyi seyirler. bin mushroom istiyor, bin clover istiyor, bin tane blue flower istiyor. Evet, şimdi hızlıca clover'a gidelim. Tamam, hemen burayı da tamamladık. Hızlıca şuraya gideyim bakayım bakayım. Şeye almış alabiliyor muyuz şu anda? on dört istiyormuş. Daha mushroom'dan da paletimizi toplayalım. Evet. Görev tamamlandı. Hızlıca gidiyorum hemen. Çantayı boşaltalım. Ardından son aleti alalım buradaki. Silver Egg verdi. Bunu basacağım hızlıca. İşimizi kolaylaştırdı Silver Egg. Royal Jelly boyutunda neredeyse aynı değerde. Bir bir geldi, güzel. Bunu öyle atlattıralım hemen. dört bin bambu istiyor. Evet, hızlıca gidelim. Shop'taki aletimizi alalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, başlangıç için bize item lazım. İtemlerin yerlerini şöyle ayıralım. üç tane item videosu çekeceğiz. Yani itemlerin nerede olduğunu gösteren gizli itemlerin. Yani hem şeyi çekeceğiz sıfırdan pro'ya, hem de arkadaşlar itemleri yeni göstereceğiz. İlk itemimizin yeri arkadaşlar burada. otuz beş girişin altında hemen. üç tane mikro konvertör veriyor sizlere. İkincisi arkadaşlar Ticket Shop'un üstünde. Şu şekilde göstereyim. Royal Jelly veriyor. Bir adet. Arkadaşlar e, diğer e, itemimiz. Şuradan içeriye girdiğinizde galiba bu taraftan da. Burada bir jelly bean veriyor. Şurada e, Star Jelly var. O otuz beş bölgeden giriliyor diye biliyorum. Onlardan arkadaşlar girişten sefer sola dönün. Ve bu şekilde gelin.
Burada bir tane de ticket olacak. beş ticket pardon. Ee, onun haricinde arkadaşlar hızlı çıkalım buradan. Hani şurada bir tane var. Oraya e, şeyle çıkarız. Ancak şu paraşüt lazım. Ve şuraya da paraşütle çıkarız. Şuraya da aynı şekilde arkadaşlar. Onları gelecek videolarda göstereceğim. Hemen hızlıca bunları aldık. Bir tane ticket çıktı. Çok iyi. Evet, şurada bir tane daha var. Onu da alabilirsiniz. Ancak ben şu an alamıyorum. Onun haricinde beşli bölgeye gideceğiz. İlk başta hemen şu Rhino'muzu keselim. Evet, beşli bölgenin hemen rampanın altında arkadaşlar. Burada üç ticket'ımız var. elli bir ticket'ımız oldu. Toplamda çok iyi. Onun haricinde şu kepenkin üstünde var. Bir ticket olması lazım bu. Evet. Ve şurada da var. Oraya şimdi çıkamam büyük ihtimal. Hızlıca görevlerimizi yapmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, Blackbeard'ın görevi yine tamamlandı. Bunu da verelim hızlıca. iki bin bal verdi. Bunu da yaparız. Hiç sıkıntı yok. Buradaki canavarların biri üç seviye. Bu arada benim ana hesapta olmayan bir tır geldi. Bunu büyük ihtimal kendi ana hesabıma aktarırım. Abi bu neymiş la? Ya da büyük ihtimal bu hesaba basarım ama yan hesapta basmadıklarımı buraya atarım yani. O şekilde yapacağız bir şekilde. Ben durmayayım. Evet, şu anda şeyi tamamladık. Hemen bunu alalım. Bir tane başarılı tamamladık. Bir tane Royal basalım. Oo, Legendary geldi. Çok iyi. İlk Legendary'miz hayırlı olsun. Daha ikinci Royal Jelly'den çıktı bu arada. Evet arkadaşlar, şu an bu e, Blackbeard'in görevini gene tamamladık. Hızlıca bu görevi de verelim. Hızlıca bir tane daha alalım. Spider'da iki dakika boostumuz var. Hızlıca çantayı boşaltalım gidelim. Biz çantayı boşaltana kadar çok sürer. O yüzden mikrokonvertör kullanacağım. Hemen burayı da tamamlayalım. Evet, şimdi hızlıca bir tane daha görev tamamladım. Bunu da çantaya boşalttıktan sonra verelim. Ve şu bir tane sunflower seed ile besleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen görevimizi de verelim.
Evet, yirmi iki bin kapasite var da yirmi iki bin kapasite, yirmi iki bin mal biraz yazık oldu ama olsun. Şimdi bir tane helmet alacağız. Ve onun öncesinde büyük ihtimal ayakkabı alırım. Evet, ayakkabımızı alalım. Gidelim biraz sunflower seed toplayalım. Zaten orada görevimiz de var. Hızlıca yapalım. O orada şey var. Bir dakika, hızlıca gideyim oraya. Geri çıkan arılar var. Ve V Q S B de var. Evet, şimdi takipçimizden rica ettik. Bunu keselim hızlıca. Sesim ne oldu lan? Heh. Hızlıca B M R'lar da saldırsın. Stinger'ımızı alalım. Evet, bayağı bir atladık. Bu arada on altı tane munçarımız da var. Kafada da yapacaktım. Yapamıyorum şu anda. Hızlıca gidelim o zaman, bal kasalım. Hızlıca buradan devam ediyorum. Bu görevi de yapalım. Tamam, burası tamam. Çantayı boşaltalım hızlıca. dört seviye oldu bu arada bir evi. Evet, hızlıca kafalımızı alalım. Kafalı da aldık. Çok iyi. Evet, şu görevi tamamlayalım. Neye verelim? Buna verelim. Evet, aynı aynı görevini de verdik. Bir tane daha aldık. Sen Raja'yı kullan diyor, varmış. Çok iyi. Basalım basic birimize. Epic geldi. O ne bir? Mark çıkartmaktan başka bir şey yaptığı yok. Besleyelim bari. Yok, bunu beslemeyelim. Neyi beslemiştik biz az önce? En alttakini değil mi? Yok oğlum, neyi besledik ya? Neyse, bunu verelim. Hızlıca şu görevleri de tamamlayalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Evet, şimdi e, Dandelion'u da tamamladık. Mushroom'a gidelim. Evet, şimdiki Mushroom'u da tamamladık. Hızlıca Blue Flower'a gidiyorum. Evet, şimdi bu görevimizi de verelim hızlıca. O şeyler var burada, alalım bunları. Evet, bunu da tamamladık. on bin bal verdi. Güzel.
Aslında üç dört tane alabiliriz aslında yumurta da. Bir tanesini de alalım. Geriye kaldı üç. Her zamanki gibi. Kaç istiyor? on beş bin istiyormuş. Yaparız. Ancak diğer videoda. Evet arkadaşlar, bugün Alper'le videonun kapanışını yapıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.